Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. En son videomuzda Amik Ovası'ndaki olaylardan bahsettik arkadaşlar. Amik Ovası'nın hemen öncesinde Mısır İskenderiye'de bir olay olacak Müslümanlarla Rumlar arasında. Daha sonra Akka, bugünkü İsrail'e bağlı olan sahil kenti Akka'da bazı olaylar yaşanacak. Onun arkasından dokuz yüz altmış bin askerle on iki sancak altında Rumlar nereye gelecekler? Amik Ovası'na inecekler. Hani bir hadis-i şerif hatırlatmıştık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Rumlar Amik Ovası'na inmeden kıyamet kopmaz. İşte kıyamete yakın zamanda, ahir zamanda Rumlar Amik Ovası'na inecek dokuz yüz altmış bin askerle. Bu nasıl gerçekleşecek? Bu konulardan bahsetmiştik. E tabi birçok kardeşimiz de soru soruyor. Zaten sıralı bir şekilde ilerlediğimiz için hadis-i şeriflerde o konularla alakalı birçok sorunuza cevap veriliyor arkadaşlar. Bugünkü hadis-i şerifte de diyorsunuz ki e, Rumlarla Müslümanlar malum ülkeye karşı ilk etapta Hatay Amik Ovası'ndaki olaylardan öncesinde Armageddon denilen harp yaşanıyor. Megiddo Dağı'nın etrafında. E, Müslümanlarla Rumlar anlaşma yapıyorlar ve bugünkü ortak düşmana karşı, malum ülke, Filistin'e zulüm yapan ülkeye karşı zafer kazanıyorlar. Ne oluyor da bunların arasında bir anlaşmazlık çıkıyor. Daha sonra bu çatışmalar başlıyor ve Amik Ovası'na neden iniyor bunlar? Bunun sebebi İstanbul arkadaşlar. İşte bugünkü hadis-i şerifte de Rumlar İstanbul'a nasıl yaklaşabiliyorlar? Nasıl girecekler? Hangi bahanelerle geliyorlar, Türkiye'ye yaklaşıyorlar? Ve onun arkasından İstanbul'dan Afyon'a kadar. Bu arada Bursa var, İznik var, Adapazarı, Eskişehir, bu bölgelerde, bu coğrafyaya Rumlar nasıl girebiliyorlar? O günlerde burada, bu bölgelerde neler yaşanıyor? Ve Rumlarla Müslümanların arası İstanbul'dan hangi sebepten dolayı açılıyor? Daha sonra Rumlar Amik Ovası'na nasıl iniyorlar? Bütün bu konular, bütün bu sorularınızın cevabı bu hadis-i şerifte var arkadaşlar. Bu hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rumların İstanbul'a girişini haber veriyor. Şimdi bu hadis-i şerifi kim naklediyor, rivayet ediyor? Ebu Kubeyl rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin birkaç arkadaşından şöyle aktardı. Müslümanlar ile Rumlar arasında bir anlaşma olur ilk etapta. Devamında bakın burada çok önemli bir mesele var. Hadis-i şerifin bu ilk başındaki bu cümlede Müslümanlar ile Rumlar arasında bir anlaşma olur. Biz bugün işte olayları, dünyada yaşanan olayları hadis-i şeriflere göre yorumladığımız zaman bakın arkadaşlar diyoruz. Hani Hzmehdi döneminde miyiz değil miyiz? İnsan tamamen kesin yüzde yüz bir cevap veremiyor. Buna yüzde yüz cevap vermemiz için birkaç alamet bekliyoruz dedik. O alametler gerçekleştiği anda Allah Teala'nın izniyle e, bugün Mehdi Aleyhisselam döneminde miyiz değil miyiz? Kesin bir cevap verebileceğiz arkadaşlar. Şimdi o alametler nelerdir? Bir hadis-i şeriften bahsetmiştik. Hazreti Muaz radıyallahu anh anlatıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O hadis-i şerifte çok önemli bir detay var demiştik. İşte tam da bu konuyla alakalı Müslümanlar ile Rumlar arasında bir anlaşma olur meselesi.
Burada o hadis-i şerifte bir iki işaretten bahsediliyor. İki işaretin arkasından yaşanacak bazı olaylardan bahsediliyor. İşte bu konuyla alakalı şimdi on dakikalık bir video yaptık arkadaşlar. O videoda bu olayları anlattık. Bu olaylar gerçekleştiği zaman, hatta o videoda şöyle dedik. Biz iki bin yirmi beş yılındayız. Bu video şu anda arşiv videosu olarak yaptık. Eğer herkese açık bir şekilde bu videoyu yayınladıysak, eğer şu anda siz bizi izliyorsanız dedik o videoda, demek ki bazı olaylar gerçekleşmiştir. Artık Hazreti Mehdi, bu videoyu izliyorsanız yüzde yüz hayattadır ve şu andaki dönem Hazreti Mehdi dönemi ve Hazreti İsa Aleyhisselam dönemidir, başlamıştır. Ve ona göre yapılması gereken bazı konulardan bahsettik. Çok önemli konulardan bahsettik. Ve o yeri zamanı geldiği zaman, dediğim gibi o olaylar gerçekleştiği zaman o videoyu herkese açık bir şekilde burada yayınlayacağız arkadaşlar. O videoyu bugün üyelik bölümünde yayınladık. Üye olan kardeşlerimiz izleyecekler. Arşiv videosu olarak onlar da şahit olacaklar. Yeri zamanı geldiği zaman Allah Teala nasip ederse herkese açık bir şekilde yayınlayacağız. Dediğim gibi orada da belirttik. iki bin yirmi beş yılında yaptık bu videoyu. Eğer o videoyu izliyorsanız demek ki bu orada anlattığımız olaylar gerçekleşmiştir. Önümüzde bizi bekleyen olaylar gerçekleşmiştir. Ve artık ne yapmamız gerektiğini o videoda söyledik arkadaşlar. Kime ulaşmamız gerekiyor, neler yapmamız gerekiyor, o konulardan bahsettik. İşte burada da deniliyor ki bakın, Müslümanlar ile Rumlar arasında bir anlaşma olur. Ve biz de dedik ki bugün Rumlarla açık bir şekilde Müslümanlar ve Türk ülkeleri anlaşmalar yapıyor. Biz üç yıl önce anlatıyorduk. Kendi çevremizde on beş yıl önce anlatıyorduk. üç yıldır videolar yaptığımız için videolarda üç yıldır anlatıyoruz arkadaşlar. Ve bugün gün yüzüne çıkmaya başladı. İşte bunlara örnek verecek olursak. İşte filo, Özgürlük filosu, Sumud filosu, Gazze'ye yardım için giden filoları korumak için Akdeniz'e üç ülke gemi indirdi. Askeri gemi koruma amaçlı. bir İtalya, iki İspanya ve üç Türkiye. İtalya, İspanya ve Türkiye birlikte anlaşmış ve gemi indiriyorlar Akdeniz'e. O filoyu korumak için malum devlete karşı dedik, hatırlayacaksınız. Bu çok açık bir göstergesi. Bizim de anlaşmalar yaptığımız ve birçok Müslüman ülkesi ve Türk ülkeleri de anlaşmalar yapıyor dedik. Bir örnek daha, çok açık bir örnek. Mısır'da anlaşmalar imzalandı biliyorsunuz. O, to- o toplantıya katılan ülkelere bakın. Pakistan, Mısır zaten Mısır'da yapılıyor. Katar, e, Azerbaycan, Türk ülkeleri, Türkiye ve kimlerle anlaşma yapılıyor? Trump'la, Rumlarla birlikte anlaşmalar imzalanıyor. Kimi durdurmak için? Anlaşma kimi durduruyor? Gazze'nin dibine kadar girmiş, neredeyse Hamas'a ulaşmak üzere olan malum ülke, bugün Filistin'e zulüm yapan ülke Gazze'den bir anda çıkarıldı. Bütün dünya sevinirken sadece bu işe kim üzüldü? Netanyahu üzüldü ve onun ekibi üzüldü. Karalar bağladılar. Ve anlaşmaya gelmediler. Masaya oturmadılar. Onlar oturmasalar da ikna edildiler ve mecbur kaldılar, bu anlaşmaya uymak zorunda kaldılar dedik. Rumlar büyük bir hamle yaptı. Ve Rumlarla bizim de açık bir şekilde anlaştığımız masada gördüğümüz arkadaşlar imzalar atıldı. Pakistan'da orada, Azerbaycan'da orada, Türkiye'de orada, Katar'da orada, dediğim gibi birçok ülke orada, Arabistan'dan da gelenler oldu. Ve bugün Müslümanlardan ve Türklerden Rumlarla anlaşmalar yapılıyor.
Ne demeye çalışıyoruz? Bu hadis-i şerifte ne buyuruyor? Bakın, Müslümanlar ile Rumlar arasında anlaşmalar yapılır. Şimdi bu hadis-i şerifteki Müslümanlarla Rumlar arasında yapılacak olan anlaşma bugün bizim içinde bulunduğumuz zamanda yapılan anlaşmalar mı değil mi? İşte can alıcı soru bu. Bu soruyu soruyoruz biz. Eğer bu anlaşma Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği anlaşması ki çok yüksek ihtimal o anlaşma olduğu görülüyor. Ve bu şekilde malum ülkeye karşı zafer kazanılacak. Onun arkasından Rumlarla bizim aramızda, Müslümanlar arasında büyük anlaşmazlıklar çıkacak. Ve onların bu olay İstanbul'a girmelerine sebep olacaklar. Şimdi burada hadis-i şerifin devamında anlatılıyor. Hangi bahaneyle gelecekler, İstanbul'a nasıl girecekler? Çok mucize bir hadis-i şerif, ilginç bir hadis-i şerif arkadaşlar. Yani günümüzde kıyamete kadar yaşanacak olayları tek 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 Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bize anlatmış Müslümanlara, ama Müslümanlar bu konuları dinlemek istemiyor birçoğu arkadaşlar maalesef. Allah'a şükürler olsun, daha önceki videolarımızda dedik. Biz ne yaptık ki bize Allah Teala bu konuları anlattırıyor? Siz hangi hayırlı ameller işlediniz ki Allah Teala bu konuları dinlemeyi size nasip ediyor? Büyük bir nimet içerisindeyiz. Bugün insanlar ne halde? Neredeler? Ne izliyorlar? Ne dinliyorlar? Ne yapıyorlar? Biz bakın şu saatte, şu anda siz bizi izliyorsunuz, sesimiz size ulaşıyor ve biz de bu konuları e, anlatabiliyoruz. Allah Teala'nın izniyle büyük bir nimet içerisindeyiz. Büyük bir nimet içerisindeyiz. Bu konular hem dünyamızı kurtarmamıza vesile olacak, sebep olacak biiznillah göreceksiniz arkadaşlar. Ve en önemlisi itikadımızı, inancımızı kurtarıp ebedi hayatımızı, ahiretimizi kurtarıp kurtulanlardan, selamete çıkan kullardan olmamıza vesile olacak bu konular. İşte bugün bu anlaşmaların içerisinde miyiz, değil miyiz? yüzde yüz Efendimiz Aleyhisselam'ın Rumlarla Müslümanlar anlaşma yapacak dediği anlaşma bu anlaşma diyebilir miyiz? Diyemiyoruz. Neden? Geçmiş asırda da yapılmış olabilir. Önümüzdeki asırda da buna benzer anlaşmalar olabilir. Ee, ama birçok alamette videolar yapıyoruz. Hz. Mehdi alametleri, ahir zaman alametleri gerçekleşti ve gerçekleşmeye devam ederken bu anlaşmaların olması da bize göre bizim e, arkadaşlar gördüğümüz, anladığımız tamamen hadis-i şerifteki bildirilen Rumlarla Müslümanların anlaşması şu an dünyada tecelli ediyor ve görülüyor. Ama en iyisini Allah Teala bilir. Tabii kesin yüzde yüz emin olamadığımız için işte bu hadis-i şerifteki anlaşmalar bugün yapılan anlaşmalardır. yüzde yüz diyemiyoruz. Bu konu hakkında işte üyelik bölümünde on dakikalık bir video yaptık. Bunu dememiz için bazı olayların gerçekleşmesi lazım ve bu olaylar da çok uzak görünmüyor. O olaylar gerçekleştiği gün göreceksiniz. Allah Teala nasip ederse o videoyu açık bir şekilde yayınladığımız zaman orada ne anlattığımızı göreceksiniz arkadaşlar. Ve o konular gerçekleştiği zaman yeryüzünde hiç kimse Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dünyada olduğuna itiraz edemeyecek biiznillah. İşte neymiş soru? Şimdi bunu tekrar hatırlatıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifin başında Müslümanlarla Rumlar arasında anlaşma olacak buyuruyor ve bugün Müslümanlarla Rumlar arasında bir anlaşma yapılıyor. O zamanın içerisinde miyiz, değil miyiz? Şimdi hadis-i şerifin devamında çok önemli ciddi meseleler var. Ee, Anlaşma oldu. Rumlarla Müslümanlar anlaştı. Müslümanlar Rumlarla birlikte İstanbul civarında Rumların düşmanlarına karşı Rumlarla birlikte çarpışırlar. İstanbul civarında Müslümanlar Rumların düşmanlarına karşı, yani Yunanistan. Bugün Yunanistan'a Dede Ağaç'a kadar Amerika, NATO birçok silah oraya e, bir, biriktirdi biliyorsunuz, yığdılar. E, Türkiye sordu, hayırdır ne oluyor burada? Dede Ağaç'a kadar bizim sınırımıza kadar bunları, bu hazırlıklar neyin hazırlığı dediler. O gün hatırlayacaksınız ne cevap vermişlerdi? Biz Rusya'ya karşı bu tedbirleri alıyoruz. Yani Rusya kimlerle birlikte şu an? Rumlarla birlikte anlaşmalar yapıyor. Zaten Ruslar Ortodoks, Katolik, Hristiyanlar, Rum alemi, Avrupa'dakiler Rumlarla Ortodokslar, e, Katoliklerle Ortodokslar şu an birleşti. İşte Haçlı Seferi, son Haçlı Seferi'ni malum ülkeye yapacaklar. Kiminle birlikte? Müslümanlarla birlikte. Ve burada birlikte ortak düşman İstanbul civarında kim var? Yunanistan var. Zaten bugün açık bir şekilde görülüyor. Bu hadis-i şerif net bir şekilde anlaşılıyor. Eğer bugün o zamanın içerisindeysek diyerek anlatıyoruz arkadaşlar. Ve Müslümanlarla Rumlar yine malum ülkeyi yok ettikleri gibi burada da galip gelecekler. Malum düşmana karşı. Daha sonra Rumlardan birisi der ki, hani meşhur sürekli hadis-i şeriflerde okuduğumuz olayın burada detayı anlatılıyor. Haç galip gelmiştir artık. Malum ülke yok oldu. İşte burada da zafer kazandık. Megiddo Dağı'nın etrafında o büyük olay gerçekleşirken, o olay yaşanırken, yani Armageddon yaşanırken değişik cephelerde de çatışmalar devam ediyor. İşte Türkiye'nin bir kısmı orada o tarafla mücadele ediyorsa malum ülkeye karşı, bir kısmı da bu tarafta Yunan'la mücadele edecek arkadaşlar. Yani tek taraf, bütün herkes hurra oraya toplanıp da Armageddon Harbi orada oluyor diye orada sadece orada yaşanmayacak. Aynı olaylar değişik dünyanın bölgelerinde de yaşanmaya devam edecek. Yani farklı cephelerde de görülecek. Aynı anda tam Armageddon olurken bu olaylar yaşanıyor. Yani Yunanistan'da Türkiye'ye doğru harekete geçiyor ve Türkiye'ye yardıma kim geliyor? Yardım bahanesiyle Rumlar geliyor. Bunda zafer kazanılıyor ve zaferden sonra Rumlardan birisi haçı kaldırıp haç galip gelmiştir diyor. Bunun üzerine topluluk arasında tartışmalar oluyor. Yani Müslümanlarla Rum topluluklar arasında tartışmalar oluyor. Sözlü münakaşalar oluyor. Nasıl olur da siz haçı kaldırırsınız? Biz neydik burada? Biz de beraberdik ya. Siz neden tek başınıza zafer kazanmış gibi böyle hareketler yapıyorsunuz dedikleri zaman bunun üzerine Müslümanlardan birisi öfkelenip haç galip geldi diyen Rum askerini onu yok edecek orada. Rumlar da anlaşmayı bozar bunun üzerine. Anlaşmayı bozarlar. Rumlar İstanbul'a kadar nasıl yaklaşmışlar? Bizimle birlikte olup malum işte Yunanistan'a karşı e, birlikte olacağız ve onlara müdahale edeceğiz. Evet, birlikte olduk ve zafer kazandık birlikte. Bunun arkasından anlaşma bozuluyor. İşte anlaşmanın bozulduğu nokta burası. İstanbul olayı ve İstanbul'un hemen arkasından bu haçı kaldıran adam. Anlaşma bozuldu deyip bu defa Rumlar anlaşmayı bozar ve İstanbul'a girerler. İşte İstanbul'a girişleri bu şekilde oluyor arkadaşlar. İstanbul'da emniyet altındaki bize yardıma için gelmişler. Ordularla işte Karadeniz'de, Ege'de, Marmara'da toplanmışlar ve malum Yunanistan'a karşı zafer kazanılıyor. Bunun üzerine hemen arkasından bu tartışmaların sonunda buraya e, İstanbul'a giriyorlar. İstanbul'da emniyet altındaki güven verdikleri, biz buraya geldik ama Müslüman halka güven veriyoruz, Müslüman halk hiç korkmasın dedikleri Müslüman halkı yok edecekler, saldıracaklar. Rumlar İstanbul'da yerleşik Müslümanları e, katledeceği anlatılıyor. Dikkat edin. Acayip mevzular var burada. Eğer o zamandaysak arkadaşlar çok dikkat etmemiz, Müslümanların çok uyanık olması gereken bir zaman. İşte öğreniyorsunuz neler yaşanacağını. Daha ne yapsın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Adım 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 sıra sıra ne olacağını sırasıyla anlatıyor. Bu olayların yaşandığını gördüğünüzde, işte Yunanistan'a karşı Müslümanlarla Rumların zafer kazandığını gördüğünüzde ne yapacaksınız? Hemen tedbir alacaksınız. Ne olacak? Rumlar Türkiye'ye, İstanbul'a saldıracağını anlatıyor hadis-i şerif. O zamanlar geldiği zaman bu hadis-i şerife göre Müslümanların Rumlar üzerine saldıracağını Rumlar anlar. Rumlar fark ederler. Neden? E çünkü bizim birçok kitaplarımız onların elinde Hz Mehdi var işte o gün. İstanbul'u kurtarmaya Türklerle birleşmeye geliyor. Hz Mehdi, Müslümanlar, Türkler birleşiyorlar ve Türkiye ne yapıyorlar? İstanbul'u el birliğiyle tekrar kurtarıyorlar arkadaşlar. Rumlar bunu bildikleri için seksen tane seksen bölük, diğer hadis-i şeriflerde neydi? Sahih hadis-i şeriflerde geçiyor. seksen sancak altında on iki bin asker Amik Ovası'na inmedikçe kıyamet kopmaz. Amik Ovası'na inecek Rumlar. İşte burada da seksen tane seksen bölük asker oluştururlar. Yani dokuz yüz altmış bin. Her bir bölükte on iki bin asker. Toplamda dokuz yüz altmış bin, bir milyona yakın asker oluştururlar ve nereye gelirler? Hatay Amik Ovası'na inerler. İstanbul'da yaşanan olay, haççı kaldıran adam, aralarında tartışma çıktı ve anlaşmayı bozdular. Rumlar bunun üzerine dokuz yüz altmış bin kişiyle Hatay Amik Ovası'na geliyorlar. Bu gelişlerinin öncesinde ne oluyor? Mısır'da karışıklık oluyor, Akka'da karışıklık oluyor ve işte bu bir önceki videoda anlattığımız olaylar yaşanıyor. Tam bu anda, tam bu esnada. Bu hadis-i şerifi rivayet eden Ebu Kubeyl dedi ki, Rumlar çıkıp Amik Ovası'na geldiklerinde artık insanlar için hiçbir düzen kalmaz dünyada. Her yerde düzen bozulmuştur. Tam bu zamanda. Rumların yanında dikkat edin o gün. Türklerden bir grup, Bircan ve Sekalip, yani Slavlar ve Ruslar. Rumların yanında Türklerden bir grup, Ruslar ve Slavlar olacak buyuruyor arkadaşlar. Vardır o gün. Hani Abdurrahman el-Bestami Hazretleri'nin Hz Mehdi ve ordusu resimlerini yayınlamıştık. O resimlerde Rumlar tarafında sarıklı, takkeli, sakallı, Müslüman olan insanlar var dedik arkadaşlar. Öyle karışık bir zaman ki kim nerede nasıl duracağını bilmeyecek.
Türklerden bir grubun Rumların yanında ne işi var o gün? Rusların yanında ne işi var? Müslümanlara karşı, Hazreti Mehdi'ye karşı dikiliyorlar. İşte sarıklı, takkeli insanların Rumların safında olduğunu o resimde göstermişti. Aynen bu hadis-i şerif de o Abdurrahman el-Bestami Hazretleri'nin yaptığı resimleri onaylıyor. Zaten o mübarekler bu hadis-i şerifleri yemiş, içmiş, yutmuşlar arkadaşlar. Biliyorlar hepsini ve ona göre zaten resmediyorlar. Müslümanlara en kısa bir şekilde minyatürlerle, minyatür resimlerle bu konuları anlatıyorlar. Allah Teala onlardan razı olsun. İşte Rumların İstanbul'a gelişi bu şekilde olacak ve Amik Ovası'na gelişlerine sebep de bu olaylar olacak. Şimdi bu olayları anlatırken burada çok önemli bir mesele daha var. Bundan sonraki videomuz o konu hakkında olacak arkadaşlar. İstanbul peki kurtulduğu anda nasıl geri e, kurtulduktan sonra düzen kurulacak? Hzmehdi ve askerleri burayı nasıl kurtaracaklar? Nasıl gelecekler? O anlatılıyor. Ve İstanbul'un Allahu Teala ile konuşması var. Abi bir şehir nasıl konuşacak Allah Teala ile? Her şehrin, her meskenin bir ruhu vardır arkadaşlar. Sadece ruhlar insanlara, hayvanlara ait değildir. Meskenlerin, beldelerin de bir ruhu vardır. O şehir kurulduktan sonra Allah Teala, mesela insanlar boş bir araziye bir şehir kuruyorlar. O kurulduktan sonra aynen bir çocuğun doğumu gibi. Çocuk dört aylık olunca nasıl anne karnında ruhu üfleniyor? Çocuk hareket etmeye başlıyor. Aynen o şehir kurulan, kurulmaya başladığı anda, bir belde olduğu anda da o şehre bir ruh veriliyor arkadaşlar. O şehrin bir ruhu oluyor. O şehir işte İstanbul, Allah Teala ile konuşması var. Allah Teala ile konuşuyor. Sesleniyor. Öyle şey kelimeler kullanıyor ki, şimdi konuyu çok uzatmayacağım, burada açmayacağım. Allah Teala'yı gazaplandırıyor. Yani İstanbul bir nazara geliyor. O nazar ile birlikte e, Allah Teala'ya bazı cümleler kullanıyor ve Allah Teala o İstanbul'un kurduğu cümlelerden gazaplanıyor ve İstanbul'a kıyamete kadar e, sürecek bir bazı e, cezadan bahsediliyor orada. Allah Teala'nın vereceği cezadan bahsediyor hadis-i şerif. Çok ilginç bir hadis-i şerif. Hani birçok ehl-i sünnet alimlerinin rivayetleri var. İşte son zamanlarda Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri'nin İstanbul hakkında çok, çok ciddi söylediği meseleler var. E, dokuz, on, on bir hatta şiddetinde büyük depremlerden bahsediliyor. İşte yangınlardan bahsediliyor İstanbul'daki. Harple İstanbul'un yerle bir olacağında, İstanbul'un boşalacağından bahsediliyor. Hatta İstanbul'u boşaltın bile dedi Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri, biliyorsunuz. Bu sözler e, boş sözler değil arkadaşlar. İşte bu sözlerin altında birçok eski ehli sünnet alimleri de bu konulardan bahsediyor. İstanbul'da ahir zamanda yaşanacak büyük olaylardan bahsediyorlar. Bu bizim size anlatacağımız hadis-i şerifin e, hadis-i şerife dayanarak o sözleri söylüyorlar. E tabi bunun yeri bir zamanı var. İşte o hadis-i şerifte bunun yeri zamanı ne zaman? O depremler, İstanbul'un karışıklık olacağı zamanlar, Yaşanmaz hale geleceği zamanlar ne zamanlar? O anlatılıyor. İstanbul'la ilgili çok önemli bir hadis-i şerif okuyacağız Allah Teala'nın izniyle. Ve İstanbul'un Allah Teala ile konuşması var. Ne söylüyordu? Allah Teala'yı neden gazaplandırıyor? Ve Allah Teala İstanbul'da yaşanan bazı çok ilginç konulardan bahsediyor. İstanbul'da bugün yaşanan konuları Allah Teala bin dört yüz yıl önceden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle bize bildiriyor arkadaşlar. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.